Selam arkadaşlar, yepyeni bir Discord videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Discord'un doğum günü etkinlikleri başladı ve çok güzel şeyler var gerçekten. Başlıktan da anlamışsınızdır. Discord Nitro üyesiyseniz eğer veya arkadaşınız üye ise birbirinizle Discord Nitro takası yapabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Şimdi videomuza hızlı bir şekilde başlayalım. Ama videoya geçmeden önce Discord sunucum açıklama ve yorum bölümünde linki bulunuyor. Oraya katılırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ayrıca videoların devamını sağlamak için abone olmayı ve video beğenmeyi de lütfen unutmayın. Sağ üstte çıkan karttan da Discord aktif geçtiği rozeti nasıl alınır videosuna ulaşabilirsiniz. Hala geçerli, haberiniz olsun. Şimdi Discord'un 8. yılına özel çok güzel etkinlikler var. Şimdi yeniliklerden bir tanesi etkinlikler artık DM'lerde. Zaten arkadaşlar Nitro kısmının aşağısına ulaşabilirsiniz buraya. Bu etkinlikler neler? Mesela Watch Together, Gartic Phone, bu tarz şeyleri sadece sunucularda kullanabiliyordunuz. Artık arkadaşlarınızla özel çağrıda ve toplu arkadaşlarınızla olan 10 kişilik sunucularda değil de hani özel DM'ler oluyor ya, gruplar. Onlarda bile kullanabiliyorsunuz. Çok güzel oldu. Ayrıca 3 yenilik daha gelecek. Onlar da 22, 30 ve 5 Haziran tarihleri arasında. 22 Mayıs, 30 Mayıs, 5 Haziran daha doğrusu. Onlar neler olacak bilmiyoruz. Geldiğinde eğer videosu çekilecek düzeyde güzel şeylerse, sizlere bir şey veriyorsa tabii ki de videosunu yapacağım. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim Nitro olayına. Nitro olayı şu şekilde. Aşağı indiğimizde zaten göreceğiz. Nitro'yu arkadaşlarına paylaş. Artık tüm Nitro üyeleri 2 haftalık ücretsiz Nitro üyeliğini, yani 14 günlük üyeliği 3 arkadaşıyla paylaşabiliyor. Bunu yapmak gerçekten aşırı basit. Haberiniz olsun. Bir de şu yenilik gelmiş. Tarzında kutla 15 Haziran'a kadar güzel arka planlar, profil arka planları alabiliyorsunuz. Onları da bakın mesela benimki şu şekilde görüyorsunuz. Etrafta 23 var, böyle GIF'in etrafını sarıyor. O şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşınızın verdiği Nitro ile beraber sunucu takviyesi de yapabiliyorsunuz. O da çok güzel olmuş gerçekten. Yani Nitro'nun her şeyine ulaşabiliyorsunuz. Eksik bir yanı yok. Sadece 14 gün, bir ay değil. Haberiniz olsun. Bunun için şu şekilde bir gerekçe var. Haberiniz olsun. Ondan da bahsedeyim. Nitro'yu alan kişi eğer hediye etmek istiyorsa en az 5 gün üye olması gerekiyor. Yani siz bugün ayın 16'sı ya aldınız. 21 Mayıs'ta hediye edebileceksiniz en kötü ihtimal. Aşağı inelim. Nasıl yapılacağı burada gözüküyor. Bakın açıyor arkadaşlar mesajını. Üstüne tıklıyor ve sağ altta hediyenin solunda Share Nitro var. Yani Nitro'nu arkadaşına paylaş. Buradan Yes Share Trial, yani Nitro sürümünün denemesini gönder diyorsunuz. Onaylıyorsunuz ve alıcı hediyeyi buradan Start Trial, yani denemeyi başlata basıp onaylıyor ve arkadaşlar bu şekilde önüne çıkan ekranda aylık veya yıllık herhangi bir planı seçiyor. Kredi kartına girdikten sonra herhangi bir ücret çekmiyor. Onun da iptali var zaten. Onu göstereceğim şimdi. O ücreti 14 gün sonra çekmeye çalışacak Discord ama siz iptal edebiliyorsunuz ve çekmiyorsunuz. Haberiniz olsun. Onu göstermeden önce dediğim gibi kartı yazıyorsunuz. Onayladığınızda Nitronuz anında hesabınıza geliyor. Zaten ben dün yaptım, bakın görüyorsunuz. Dün dediğim gece yaptım aslında ama 15 Mayıs yazıyor burada. Direkt sunucu takvimi de yaptım. GIF'ini falan da yaptım. Bu arada şöyle gerekçe var demiştim.
Eğer Nitro'ya sahipseniz size tabii ki de hediye edilmiyor. Bir de son 12 ay içerisinde Nitro'nun deneme sürümünü almış veya kullanmamış olmanız gerekiyor. Yani bu ne demek? Nitro üyesi değil olmanız gerekiyor 12 ay içerisinde. Haberiniz olsun. Bunu tabii kontrol etmeyi unutmayın. Hani Nitro'yu eğer satın aldıysanız olmaya da bilir, olabilir. Ona bakmanız gerekiyor. Şu şekilde hemen nasıl iptal edileceğini de göstereyim sizlere. Bakın Discord'dan kullanıcı profilini açtınız ya sol altta. Sonra aboneliklere giriyorsunuz ve burada karşınızda abonelikleriniz var. Discord Nitro zaten burada yazıyor. Ayrıcalıklı sohbetin 2x takviye ve 27 liralık ay takviye indirimini var. Faturalandırma bilgisinde 14 günlük süreç gözüküyor zaten. Abone 30 Mayıs'ta yenilenecek ve 27 lira senden çekilecek diyor. 30 Mayıs olmadan 29 Mayıs'ta falan gelin buraya. İptal var. İptal tuşuna basıyorsunuz ve iptal ediyorsunuz. Discord Nitro üyeliğiniz zaten iptal olmuyor. İptale bastığınızda sadece yenilenmeyi iptal ediyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu şekilde dediğim gibi profiller kısmından da yeni dekorasyonlara bakabilirsiniz. 15 Haziran'a kadar geçerli dediğim gibi. Bu dekorasyonlarda bunlar çok güzel bir kulaklık falan var yani. Belki daha fazla da eklenir ama sanmıyorum ekleneceğini. 15'inden sonra çünkü burası yenileniyor. Bu şekilde çeşitli dekorasyonları kullanabilirsiniz. Dediğim gibi tema renginiz falan da var. Güzel yani, eğer arkadaşınızda bir nitro varsa yakın arkadaşlarınızda onlar size istediği zaman hediye edebiliyor. Sunucularınızda da takviye olarak kullanabiliyorsunuz. Benim de çok yakın arkadaşım sağ olsun hediye etti. O sayede kullandım. Bu videoda umarım işinize yaramıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.